Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yılında tüm yurtta olduğu gibi Gaziantep'te de düzenlenen resmi törenle anıldı.
Tören, saat sekiz ellide Gaziantep Devlet Erkanı'nın on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda hazır olmasıyla birlikte başladı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sunulması ile başlayan tören saat dokuzu beş geçe çalan siren sesiyle birlikte saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam etti.
Demokrasi Meydanı'ndaki anma törenine Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, beşinci Zırhlı Tugay ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Erdin Kaya diğer protokol üyeleri ile askeri, adli ve idari erkan katıldı.
Gaziantep'te saatler dokuzu beş geçe çalan sirenle birlikte küçük, yaşlı, genç yediden yetmişe herkes atasına duyduğu sevgi ve saygısını saygı duruşunda durarak atasına olan sevgisi gösterdiler.
Saatler dokuzu beş geçe siren birlikte Halk Bankası, İş Bankası, Enerjisa çalışanları, Bal Eğitim Kurumları ve esnaflar dükkanlarının önüne çıkarak saygı duruşunda bulundular. Özellikle sirenler çaldığı esnada bir küçük yaştaki çocuk annesiyle birlikte saygı duruşu durması herkesi duygulandırdı.
Ekonomideki son gelişmeleri, kültür ve sanattaki son durum, hayatın içindeki son dakika haberleri. Gündem Gaziantep haber sitesinden takip edebilirsiniz. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.